Mutfağımda farklı lezzetler denemeyi seviyorum. Yaparken daha çok keyif aldığım hamur işlerini ise sanasız düşünemiyorum. Sizler gibi ben de kendi mutfağımın şefiyim. Bugün tanıdık bir lezzet olan mozaik pastanın bambaşka bir halini keşfedeceğiz. Bisküvileri küçük parçalar halinde kıralım. Cevizlerimizi ufalayalım. Mozaik pastanın olmazsa olmazı sanayı eritip şekerle karıştırıyoruz. Kakao ilave ederek karıştırmaya devam edelim. Bisküvilerin üzerine döküp iyice karıştırıyoruz. Bir tepsiye yayıp 3 saat buzdolabında bekletiyoruz. Mozaik pastamızı şeritler halinde kesiyoruz. Benmari usulü erittiğimiz çikolataya batırıp Hindistan cevizi ve Antep fıstığıyla süslüyoruz. İşte size nefis bir atıştırmalık. Hamur işlerinde lezzetin sırrı sana da saklı.